Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Daha çok Brawl Stars videosu istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Ve şimdi videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda neler yapacağımızı siz de merak ediyorsunuz. Hatırlarsanız geçen bölümde bir kutu açtık. Ve karşımıza oyun bize bunu biraz, biraz ses ver. Evet. Oyun bize bunu vermişti arkadaşlar. İşte şu karakteri vermiş. Destansı karakter Bibi'yi vermişti. Ve tam yirmi altı karakterimiz olmuştu ama bugün sizlerle beraber tabii ki de gene kutu açacağımızı düşünmeyin. Çünkü bugün farklı bir şey yapacağız. Bull ile oynayacağız. Ee, belki bazılarınız bilmiyordur ama Bull benim en sevdiğim karakterlerden birisidir. Ama fazla ilerletmedim. on beş rütbede bıraktım. Neyse, daha fazla vakit kaybetmeyelim. Ve Bull'la savaş topuna başlayalım. Zaten şöyle de görevlerden anlarsınız savaş topuna girmem gerektiğini. Öyleyse durmayalım, hemen başlayalım. Evet, başla. Arkadaşlar maçın sonlarına doğru, videonun sonlarına doğru Spike'la da oynayabilirim. Bakacağız artık. Videonun uzunluğuna bağlı olacak bir şey olacak bu. Neyse hemen başlayalım. Hop, bu şu topu ben bir alayım beyler. Sen al şunu. Evet, öldürdüm. Güzel güzel güzel. Ne kadar hasar verip ne kadar adam alırsak güzel. Ben fazla gol atmaya çalışmayacağım. Bir nevi görev kasacağım arkadaşlar. O yüzden böyle olacak. Neyse hemen gel buraya. Gel. Oo, gel buraya. Kaçma kaçma. Gel. Heh, aldım seni abi, niye attın hemen ya? Bir iki dakika falan oynayalım reis. Heh, hemen başlıyoruz arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet, El Primo gel bakalım. Abi adam kafama yumruk attı arkadaşlar, az önce gördünüz zaten. Ama ulti de boşa gitti, bu kötü oldu. Hemen devam ediyoruz. Şimdi ultim yok. Ama ne, neden olmasın yani, ne önemi var? Bunun ne önemi var ha? Bir ultinin olup olmamasının ne önemi var? Alın da ben şuradan bir kaçayım. Şu golü atayım hemen, ya da atayım mı? Atayım atayım. Hadi bakayım, al şu golü. Olmadı, neyse sorun yok. Zaten birazcık maçın uzaması işime gelecek çünkü daha fazla hızlı görev yapacağım. Hop. Yani böylece de kupa kasmış olacağız. Abi bir gelin sizi bir döveyim ben ya. Oraya gittiğini gördüm adamın ya. Hop, böylece seni de almış olduk. Ve gol attım. Maç bitti. Güzel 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 güzel. Ee, sekiz kupa kazandık. Ve şöyle devam. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi savaş topunun hemen ikinci bölümüne geçiyoruz. İlk bölümde gördüğünüz gibi görevde bayağı iyi bir ilerleme yaptık ve bu arada gene takımımızda, karşı takımda bir Primo var. Hemen Primo'ya dalalım. Primo olması gerçekten. Gel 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 sen gel gel buraya. Neyse alamadık. Hayır gelme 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 gelme. Atacak reis, siz ona bir bakın ne yap? Abi siz uyuyor musunuz ya? Abi siz deli misiniz? İğrenç oynadılar arkadaşlar. Heh. Hiç kimseyi öldüremedik. Hala çok kötü gidiyoruz şu an. Gelme Primo. Al Primo'yu sen. Ben hemen yetiştim zaten. Sen şöyle bir öl. Onu ben almış olsaydım. Abi bütün killerimi çaldı. Ha. At topu, at bana topu. Abi ben bu takıma ihanet edesim geldi şimdi ya. Kendi kaleme atasım geldi yani.
Abi, abi ya hiç adam alamadım. Primo geliyor, çok kötü geliyor hem de. Oha ne yaptı o şey öyle ya. Bak bana sinirli atıyor. Oh be, sonunda adam aldım. İyi, güzel güzel. Adam atacak şimdi oradan. Bizim Pam hala ne yapıyor bu Pam ya? Bu ne yapıyorsun? Adam sinirlendi tabii, ne yapsın? Adam iki saattir bağırıyorum arkadaşlar. Neyse. Of çok iyi gittik gerçekten. Bir adam almışız. Fena değil, hadi devam ki. Görevi hızlıca yapacağım arkadaşlar ve görevi yapacağız. Evet. Ne bu bu oyunda çoğunlukla Bull ile oynayacağım göreceksiniz. Bull gel bakalım buraya. Abi alamadım. Oha sanırım öldüm arkadaşlar. Evet ölmüşüm. Ölmüşüm, çok iyi. Neyse devam ediyoruz. Şu an karşı takımda Sandy, Crow maşallahları var. Yani gerçekten şu an bayağı kötüyüz. Seni... Abi onu ben alayım. Heh. Crow nasılsın? Of çok iyi. Mike çok iyi hareket yaptın. Crow gel Crow. Seni alacağım. Heh. Sen de bir git. Heh. Reis at bana topu. At bana. Reis ne yapıyorsun? Heh, al onu, alırsın. Atarsın o golü. Atamadın mı? Abi tabii karşı takımda Crow'lar, Sandy'ler bizi bitiriyorlar. Hop. Üf, Crow tabii golü yapıştırdı. Ben şimdi gidiyorum hemen karşı takıma biraz hasar vereceğim. En azından yenileceğimiz belli. Adam aldım, iyi. Crow çok fena geliyor hızlı bir şekilde. Aa patlat onu. Çok iyi ama bir işe yaramadı Crow gene de attı. Ama canı sağ olsun. Sorun yok abi, karşı takım bayağı iyi. Of bayağı iyi ilerledik görevde de bu arada. Bayağı ilerledik. Devam edelim. Hızlı bir şekilde ilerleyeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz bu videomuzda sizlerle biraz da Spike'la da oynamak istiyorum. O yüzden hızlı hızlı görevlerimizi yapalım. Bu arada hava bayağı sıcak burada. Şöyle evet, takım çok kötü arkadaşlar. Şu Primo durmuş orada. Keyif çatıyor gördüğünüz gibi. Sen abi gel. Karşı takımda da Bull var, sen aldım seni. Alamadım mı? Bunun bedeli kendi kaleme gol atmak olacak. Şaka. Öyle bir şey yapmayacağım tabii arkadaşlar. Primo sen onu aldın, güzel. Bu arada ultimde bayağı ilerleme kaydettim. Hala adam alamadım ama bu da kötü. Sen gel bakalım. Sen benden kaçamazsın, gel gel. Of ya. O da kaçtı, ben de kaçtım. Abi kafama resmen arkadaşlar ateş etti. Abi al onu. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Gol attı, güzel güzel oynuyoruz. Tabii Bibi buraya göre bir karakter arkadaşlar. Hızlı da ben görev yaptığım için Bull aldım. Bull da çok güzel karakter. Sen gel bakayım buraya gel. Abi hiç adam alamadım, şaka gibi ya. Bir tane adam alamadım arkadaşlar.
Attı, attın sen onu. Ben hiç gelmeyeyim değil mi? Attın değil mi o golü? Abi sen ne yapıyorsun? Ölmeye mi çalışıyorsun? Heh, attı güzel. En azından kupa kastık arkadaşlar, ne yapalım? Heh. Bir görevimiz bitti ve bu, bu maç hiç adam alamamışız. Çok kötü. Bu arada bir kademe ilerledik mi? İlerlememişiz. Kademe ilerlersek ne oluyor? Bir bakalım hemen. Evet, büyük kutu açıyoruz. Dükkanda da bir savaş kutusu var, ona da bakarız. İsterseniz de bir tane yüz otuz taşa güzel bir mega kutumuzu da açabiliriz. Oo, karşı takım çok iyi arkadaşlar. Bizim takım da iyi. Daryl güzel. Abi niye alamıyorum ben sizi? Aa, artık bununla oynamama gerek yok. Niye bul aldım ki? Neyse bul oynayalım. Seni ben alayım mı? Aa, of almışım evet. Ya Gale nereye geliyorsun Gale ya? Neyse Gale attı golü. Abi ultimi kullanmam biraz kötü oldu. Abi bu arada oyunda herkese e, şey vermeye başladı. Gale vermeye başladı ilginç bir şekilde ya. Herkeste Gale var. Oyunda Gale bayağı çıkan bir karakter oldu. Ben de bir dahaki maç Daryl'ı alacağım. Daryl'la güzel adam alınır. Abi onu alamadım mı? Canını o kadar bıraktım ya. Ne yapıyorsun sen? Çat, atarsın oradan, atarsın, sen adamsın çünkü. Hadi at. Of, atamadı. Ben hemen koşacağım arkadaşlar. Şöyle seni ben alayım, gel bakayım, siz gelin. Sen abi aldım, çok güzel. Abi bu maç bayağı iş yaptık ha. Bırak beni peşimi. Bu maç bayağı iş yaptık arkadaşlar. Çok iş yaptık gerçekten. Çok çalıştık bu maç. Çok iyi oldu. Ne? Abi bir gol atamadık. Karşı takım çok sağlam dayanıyor. Hadi ya. Keşke ulti atmasaydım. Bir an gaza geldim. Maç bitti. Sorun yok arkadaşlar. Göreve son iki adam. Üç adam pardon. Ben hemen şu an tam adam almalık bir karakter olan Jessie. Hani Jessie alalım ama altıncı seviye güzel olur. Jessie iyi bu. Ama biraz fazla kupası var, o kötü oldu. Karşı takım... Aa, çömez. Karşı takım iyi. Karşı takımın hepsi zaten bedava karakterler. Seni alayım ben. Hop. Hadi abi. Hadi. Heh, aldım. Ha. Abi ben bu maçta bayağı adam almaya odaklanacağım. Yani yenilip yenilmeyeceğimiz umurumda bile değil. Biraz da can basayım. Jessie'yi bayağı seviyorum. Of of. Aldım bir tane adam, helal sen, hadi. Bir tane şöyle taretimi de bırakacağım hemen bir yere. Sen ne yapıyorsun? Neyse arkadaşlar, dediğim gibi bir tane daha adam alsam bana yetecek. Taretime vurma, taretime. Hadi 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 hadi. Of, aldım mı? Alama, almışım yes. İşte Jessie'yi bu yüzden seviyorum.
Oo güzel. Güzel oynadın Nani. Şöyle hemen taretimi. Bu arada görev bitti arkadaşlar. üç adam aldık. Biz ne olur ne olmaz diye bir adam daha alacağız şimdi. Mesela şu Barley bize göre bir karakter değil mi? Gel bakalım. Abi aldı beni. Neyse sorun yok. Of arkadaşlar şu an çok kötü ya. Hala maçı bitiremedik. Ya, evet. Ama sorun yok. Ne? Neyse ben hemen videoyu durdurup maçı bitirince geleceğim arkadaşlar. Bu maç bitmeyecek çünkü. Evet arkadaşlar bu arada maç bitti. Şimdi öncelikle ücretsiz kutumuz varmış. Hemen açıyoruz. Tabii dün verdikten sonra bir daha vermiyorsun değil mi? Neyse sıkıntı yok. Evet geldik. Büyük kutu. Büyük kutudan bir şey bekliyor muyum? Daha dün şuradan bir şey vermişti ama gene de bir önce bir oranlarımız. Önce bir oranlarımız her zaman önemlidir. Şuradan bir oranlarımızı bir of yüz elli taşa ultra sondajlı Jacky gelmiş alabilirim arkadaşlar. Yorumları aa güzel, oranlar iyi. Bastım. Büyük kutuya bastım arkadaşlar. Şimdi açacağız sizlerle. Çok heyecanlı mıyım? Fazla heyecanlı değilim çünkü bir mega kutu değil en azından. Mega kutu olsa daha çok heyecanlanırdım. Evet arkadaşlar geliyor. Hadi bir karakter. Hadi bir efsanevi. <laughs> Her neyse efsanevi avına çıktık arkadaşlar. Bastım be. Ve karakter. Bismillahirrahmanirrahim. Tık. Bir şey yok. Bir şey yok. Ne? Ciddi misin? Karakter geldi sanmıştım. Abi resmen oyun sağ gösterip sol vurdu. Her neyse arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Daha çok bu şekilde Brawl Stars videosu için aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Ve bu arada başka hangi oyunları istediğinizi de yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Brawl Stars'tan farklı oyunlar da çekebilirim. Ne de olsa biz bu oyun kanalıyız. Brawl Stars kanalı değil. E, yorumlarda yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.